Merhaba arkadaşlar. Ben Altay. on beş yaşındayım. Ebeveynlerimle aramda çok ciddi sorunlar var. Bir baba oğlunu kıskanır mı? Benim babam kıskanıyor. Çünkü onun on yılda kazanabildiği parayı ben sadece dört ayda kazandım. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Peki bir anne oğlunu kıskanır mı? Benimki kıskanıyor. Çünkü onun tüm engellemelerine rağmen zengin olmayı başardım. Her şey matematik öğretmenimizin yaptığı bir duyuruyla başladı. Arkadaşlar, hepinizi sürekli oyun oynarken görüyorum. Bu kadar oynamak yeter. Şimdi siz bir oyun yapacaksınız, başkaları oynayacak. Yazılım kulübünde haftada iki gün mobil oyun kodlama dersi vereceğim. Bu kursun sonunda katılan herkesin bir oyunu olacak. Herhalde benim buna balıklama atladığımı düşündünüz. Hiç de öyle olmadı. Çünkü itiraf ediyorum, o zamanlar yazılımcı deyince benim aklıma sadece kalın camlı gözlükleri olan asosyal kişiler geliyordu. Ancak platonik aşkım Öykü, "Hocam bu çok iyi bir fikir, ben kesin katılacağım" deyince yazılımcılar hakkında yanılmış olabileceğimi düşündüm. Öykü oyun yapma kursuna katılıyorsa elbette ben de katılacaktım. Çünkü ona çıkma teklif etmek için aylardır fırsat kolluyordum. Bu kurs sayesinde onunla yakınlaşabilecektim. Akşam evde annemle babama kurstan bahsettim. Bilgisayarım çok yavaş. Yeni bir dizüstü bilgisayar alırsak her yerde kod yazabilirim dedim. Babam, kod mu yazacaksın? Oğlum alınma ama yazılım zeki insanların işi. Sen bence vaktini boşa harcama deyince çok sinirlendim. Baba sen ne demek istiyorsun diye bağırdım. Annem, Altay sesini yükseltme. Sen arka bahçede para ağacımız mı var sanıyorsun? Bizden saçma sapan şeylere para harcamamızı bekleyemezsin diyerek babamdan yana tavır aldı. Tartışmak anlamsızdı. Zaten bana ne zaman destek olmuşlardı ki? Her zamanki gibi yine kendi başımın çaresine bakacaktım. Kurs başlayınca oyun yazmanın sandığımdan çok daha zor olduğunu gördüm. Yine de Öykü'yle ekstra zaman geçirdiğim için mutluydum.
Hmm.
Henüz ona karşı hissettiğim duygulardan bahsetmemiştim. Ama aramız çok iyiydi. Sürekli muhabbet ediyorduk. Bir gün maalesef acı gerçeği öğrendim. Ben oyun yazma kursuna Öykü için katılmıştım. Öykü ise kursa yazılım kulübünün kurucusu olan Kerem için katılmış. Asıl amacı onun dikkatini çekmekmiş. Bunu bana itiraf ettiğinde yıkıldım. Ama tabii ona hiçbir şey söyleyemedim. Matematik öğretmenimiz bir gün kursta, "Arkadaşlar, sizi motive etmek için aklıma bir fikir geldi. Yapacağınız oyunları okulda arkadaşlarınız oylayacak. Böylece en iyi oyunu seçeceğiz ve onu yapan kişiye bir ödül vereceğiz" dedi. Kerem, "Hocam ben sekiz yaşından beri yazılım yapıyorum. Üç tane mobil oyunum var. Haksız rekabet olmasın. Ben yarışmaya girmeyeyim" deyince Öykü, "Kerem lütfen yarışmaya gir ki okula rezil olmayalım. Kurstan senin sayende doğru düzgün bir oyun çıksın" diyerek itiraz etti. Kerem ona bakıp, "O zaman Öykü'nün hatırı için yarışmaya katılacağım" deyince Öykü'nün yanakları kızardı. Kerem'le Öykü gözümün önünde flört ediyordu. Ben de pembe dizi izler gibi onları izliyordum. O an kafama dank etti. Peki kursun en iyi oyununu ben yaparsam acaba Öykü'yü etkileyebilir miydim? Belki Öykü de babam gibi yazılımcıların zeki olduğunu düşünüyordu ve Kerem'e bu yüzden hayrandı. Şansımı deneyecektim.
Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ama eğer başarabilirsem belki de Öykü'yü kazanabilirdim. İlk yapmam gereken elbette iyi bir oyun fikri bulmaktı. Öykü Japonların sevimli kawaii karakterlerini çok seviyordu. Giysilerinde hep kawaii kedileri veya kawaii tavşanları vardı. Eğer bu karakterlerle bir oyun yaparsam eminim çok hoşuna giderdi. Bu kararı aldıktan sonra kelimenin tam anlamıyla gece gündüz çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. Babam sese uyanmış. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağırıp çağırdı. O saatte neden ayakta olduğumu sordu. Oyunum için çalıştığımı söyleyince yani boşu boşuna elektrik harcıyorsun diyerek bilgisayarın fişini çekti. Dünya başıma yıkıldı. Çünkü babam yüzünden saatlerce emeğim bir anda yok oldu. Bilgisayar kapanınca o gün yazdığım kodların büyük kısmı silindi. Fakat elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü pek çok evde olduğu gibi bizim evde de evin patronu ebeveynlerdi. Bu yüzden de kendilerinde her şeyi yapabilme hakkını görüyorlardı. Bu olaydan sonra annemle babam bana baskı yapmaya başladı. Bilgisayarda kod yazdığımı gördüklerinde bir yolunu bulup bana engel oluyorlardı. Benimle gurur duymaları gerekirken nedense irite olmuşlardı. Mecburen okuldan sonra bilgisayar laboratuvarında çalışmaya başladım. Bir keresinde Kerem yanıma geldi. Ekrandaki kawaii karakterlerini görünce kursun en iyisi benim. Galiba sen de en kötüsüsün. Bu oyunu bebeklere mi yapıyorsun? Diyerek benimle dalga geçti. Ona belli etmesem de söyledikleri beni endişelendirmişti. İçimden ben oyunumu beğeniyorum ama şimdiye kadar hiç kimseye göstermedim. Belki de sandığım kadar iyi değildir diye düşündüm. Moralim bozulduğu için o gece sabaha kadar uyuyamadım. Kursun sonuna geldiğimizde matematik öğretmenimiz oyunlarınızı uygulama dükkanlarına yükleyeceğiz. Ardından okula duyuru yapacağız. Arkadaşlarınız indirip oynayacaklar ve en iyi oyunun hangisi olduğunu oylayacaklar dedi. Elimden geleni yapsam da ne yazık ki oyunuma güvenemiyordum. Bence kimse beğenmeyecekti. Kerem eminim çok iyi bir oyun yapmıştı. Yarın o popülerliğine popülerlik katacaktı. Bense her zamanki dalga konusu olacaktım. Oyunlarımız ertesi gün uygulama dükkanlarında yayınlanacaktı. Gece gözüme uyku girmedi. Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydım diye düşünüyordum. Sabaha karşı sızmışım. Uyandığımda saat biri geçiyordu. Telefonumu kapatmıştım. Açtığımda mesajlar gelmeye başladı. Adeta mesaj yağıyordu ve arkadaşlarım beni tebrik ediyordu. Kızlar kawaii karakterlerime bayılmışlardı. Henüz oylama sonucu belli değildi. Ama mesajlara göre herkes kazandığıma kesin gözüyle bakıyordu. Aklıma Kerem'in oyunu geldi. Hemen bulup indirdim. Platform oyunu yapmıştı. Fena değildi ama çok sıradandı. Bu oyunun binlerce benzeri vardı. Onlardan hiçbir farkı olmadığı için beş dakika oynadıktan sonra sıkıldım. Görünen o ki Kerem büyük bir hayal kırıklığıydı ve açıkçası bu da bayağı hoşuma gitmişti.
Bir saat sonra okuldaydım. Kapıdan girdiğimde resmen popstar gibi karşılandım. En inanılmaz ansa Öykü'nün koşa koşa gelip boynuma sarılmasıydı. <laughs> Kerem'in oyununu indirdin mi? Ondan daha iyisini beklerdim. Kimse beğenmedi, dedi. Görünen o ki Kerem ve Altay kapışmasının kazananı belli olmuştu. Okulda birinci seçilmem elbette önemliydi. Fakat asıl büyük sürpriz oyunumun ertesi gün tüm ülkelerde en çok indirilen uygulamalardan biri olmasıydı. Bir sonraki hafta oyun geliştirici hesabıma girdiğimde kazandığım parayı görünce gözlerime inanamadım. Böyle devam ederse çok zengin olacaktım. Ki devam etti de. Şu an Bitcoin hesabımda hatırı sayılır miktarda para var. Peki kazandığım parayla ilk kime ne aldım dersiniz? Öykü diye düşündüyseniz yanıldınız. Matematik öğretmenime çok güzel bir spor araba aldım. Ayrıca tüm kazancımın yüzde yirmisini ona veriyorum. Bunu da sonuna kadar hak ediyor. Çünkü hayatımdaki güzel şeylerin hepsi onun verdiği kurs sayesinde oldu. İlk akşam eve geldiğimde annemle babama olanları anlattım. Sizin de bildiğiniz üzere aramız bir süredir hiç iyi değildi. Hatta oyunumu onlarla mücadele ederek bitirebilmiştim. Bana hiç güvenmemişlerdi. Ama yine de onlar benim ailem. Mutluluğumu paylaşmak istedim. Yemek masasındaydık. Heyecanlı bir şekilde uyandığımda gördüğüm mesajlardan, <laughs> okula gittiğimde herkesin beni kutlamasından, oyunumun inanılmaz beğenilmesinden bahsediyordum. Onlarsa tepkisiz bir şekilde yemek yemeye devam ediyorlardı. Babam bir ara durdu. O halde artık bu oyun zımbırtısı bitti değil mi? Yeterince kafamızı şişirdin, dedi. Kulaklarıma inanamadım. Hayır baba, bitmedi. Daha yeni başlıyor, diye bağırıp mutfaktan çıkıp odama gittim. O akşam henüz ilk gün olduğu için oyunumun dünya çapındaki başarısından, hayal edemeyeceğim kadar para kazanıyor olduğumdan haberim yoktu. Bunları ben bilmediğim için doğal olarak ailem de bilmiyordu. Onlara sadece okulda olanlardan bahsetmiştim. Ancak maalesef beni hayal kırıklığına uğratmışlardı. Sonraki günlerde artık zengin olduğumu öğrendim. Ama bunu annemle babama söylemedim. Öğretmenime spor araba almam sosyal medyada yayılınca annemin haberi olmuş. Odama geldiler. Bu para meselesi nedir? Sen bu oyundan para mı kazandın? Bize neden söylemedin diye sordular. Evet, çok para kazandım ve hala da kazanıyorum. Size söylemedim çünkü oyunumla ilgilenmediğinize göre kazandığım parayla da ilgilenmezsiniz diye düşündüm, dedim. İkisi de sinir oldu. Babam, Altay biz senin aileniz. Senin yaşın küçük. Bankada hesap bile açamazsın. O paraları bize vermen lazım deyince kazandığım paralarla Bitcoin alıyorum. Hiç endişelenmeyin. Bu sayede param durduğu yerde daha da arttı diye cevap verdim. Bu konuşmanın üzerinden aylar geçti. Aileme beş kuruş bile vermedim. Bana sürekli laf sokuyorlar. Babamın yıllarca çalışarak kazandığı parayı ben bu kadar sürede kazandığım için beni çok kıskanıyorlar. Fakat onlara hala hem kızgınım hem de kırgınım. İlk günkü mutluluğumu paylaşsalardı her şey çok farklı olabilirdi. O günkü tavırlarını unutamadığım için onları affedemiyorum.
Dün akşam babamı benim Instagram hesabıma bakarken yakaladım. Paylaştığım fotoğrafları büyüterek detaylı bir şekilde inceliyordu. Nasıl baktığını görünce beni ne kadar kıskandığını bir kez daha anladım. Öyküyü arayıp bundan bahsettim. Gülerek, "Bence abartıyorsun aşkım. Onlar senin ailen," dedi. "Hayır aşkım, abartmıyorum ve bu şekilde davranmaya da devam edeceğim," diye cevap verdim.
Selam arkadaşlar, ismim Petek, on yedi yaşındayım. Ailem beni bebekken evlat edinmiş. Çok sevecen bir aile ortamında el üstünde tutularak büyüdüm. Bana evlatlık olduğumu asla hissettirmediler. Biyolojik annemle babamın kim olduğunu hiçbir zaman merak etmedim. Acaba onları araştırsaydım bir ikiz kardeşim olduğunu öğrenebilir miydim? Emin değilim ama neyse ki on altı yıl sonra kader bizi bir araya getirdi. İkiz kardeşim Tuğba'nın varlığından müthiş bir tesadüf sonucunda haberdar oldum. Annemle babam yirmi beşinci evlilik yıl dönümlerini büyük bir partiyle kutlamaya karar vermişlerdi. Ben elbise giymekten nefret ederim. Annem bunu bildiğinden bu kutlama bizim için çok önemli. Lütfen pantolon ve tişörtle katılma. Kendine bir elbise al ve partinin en güzel kızı ol, dedi. Çaresiz kabul ettim. Fakat hayatımda hiç gece elbisesi almamıştım. Nereden alışveriş yapabileceğimi dahi bilmiyordum. Okuldan sonra Google'a yazıp bir mağaza buldum. Yaşadığımız yere bayağı uzaktı ama annemi mutlu etmek için tabii ki gidecektim. Mağazaya girince gördüğüm ilk tezgahtardan yardım istedim. Gece elbiseleriniz ne tarafta diye sordum. Tezgahtar kız bana baktığı anda ikimiz de dona kaldık. O an karşımda olan yüz her sabah aynada gördüğüm yüzle aynıydı. Bu kadar benzerlik olamazdı. Ağzımdan çıkan ilk laf evlatlık mısın oldu. Evet dedi. Peki doğum günün on üç Mart mı diye sordum. Başıyla onaylayınca hiç düşünmeden ona sımsıkı sarıldım. Bir kardeşim olmuştu. Hem de ikiz kardeşim. Onun seçtiği bir elbise alıp mağazadan çıktım. Yakınlardaki bir kafede mesaisinin bitmesini bekledim. Geldiğinde bu bir mucize, hala inanamıyorum diyerek ağlamaya başladı. Aynada kendime bakıyor gibiydim. Aynı benim gibi sürekli burnunu çekerek ağlıyordu. Tuğba sakinleştiğinde hafta içi çalıştığına göre okulu bıraktın mı diye sordum. Bırakmış. Annesi nasılsa üniversiteye gitmeyeceksin. Bir an evvel çalışmaya başla. Eve katkın olsun demiş. İkiz kardeşimin dediğine göre aslında ailesinin paraya ihtiyacı yokmuş. Annesi bunu kötülük olsun diye yapmış. Çünkü Tuğba'ya uzun zamandır bu şekilde davranıyormuş. Kardeşimin hikayesini dinledikçe inanılmaz sinirlendim. Annesi ve babası Tuğba'yı evlat edindiklerinde çocukları olmuyormuş. Fakat annesi sekiz yıldan sonra hamile kalıp bir erkek çocuk doğurmuş. Oğlu doğduktan sonra Tuğba'yı dışlamış ve artık ona soğuk davranmaya başlamış. Üstelik babası da buna göz yummuş. Karısının yaptıklarına hiç ses çıkarmamış. Bu arada ben size anlatırken annesi diyorum ama Tuğba ondan hep üvey annem diye bahsediyor. Bu da çok normal çünkü anladım ki ikiz kardeşim yıllardır Cinderella masalındaki gibi bir hayat sürüyormuş.
Lisenin ilk yılında okulu bırakmak zorunda kalmış. Şu an haftanın altı günü çalışıyormuş. Akşamları da evin tüm işlerini yapıyormuş. Lafın arasında bazı geceler yorgunluktan uyuyamıyorum deyince bir anda gözlerim yaşardı. Tuğba anlattıkça daha da şaşırıyordum. Annesi onun odasını oğluna vermiş. Evin bodrumuna bir yatak koymuşlar. Tuğba uzun süredir orada yatıyormuş. Hatta onlarla aynı sofrada yemesine bile izin vermiyorlarmış. Yemeğini alıp bodrumda yiyormuş. Kendimi tutamadım. Bu kadarı da fazla. Ben önce bu kadına bir ders vereceğim, sonra da seni o evden kurtaracağım dedim. Kardeşim yıllardır baskı altında tutulunca maalesef tüm cesaretini kaybetmiş. Bense onun tersine hakkını sonuna kadar arayan, mücadeleden asla kaçmayan biriyim. Şimdi de kardeşim için savaşacaktım. Tuğba'ya, bana o kadınla, babanla, evinizle, kendi yaşantınızla ilgili her şeyi anlat. Ben de sana kendi ailemi anlatacağım. Her şeyi not alalım. İyice öğrenmemiz lazım. Sonra da tuvalette kıyafetlerimizi değiştireceğiz, dedim. Tuğba anlamaz gözlerle bana baktı. Göz kırptım. Tatlım, anlamadın mı? Bir süreliğine hayatlarımızı değiş tokuş edeceğiz. Sen bizim eve gideceksin, ben de sizin eve. O kadına dersini verdikten sonra annemle babama her şeyi anlatırız. Onlar bir çözüm bulur, deyince kardeşim gülmeye başladı. Çok korksa da bu fikir acayip hoşuna gitmişti. İki saat sonra Tuğba'nın kıyafetleriyle onların evinin kapısındaydım. İkizimden aldığım anahtarla kapıyı açtım. Yolda evin planını ezberlemiştim. Bodrum kata inen kapı banyonun yanındaydı. O tarafa doğru yürürken birden annesinin sesini duydum. Tuğba, neden geç geldin? Ben sana işten çıkar çıkmaz eve geleceksin demedim mi? Durdum. Sesin geldiği yöne yürüdüm. Burası evin salonuydu. Bir kadın koltukta oturmuş, elindeki telefona bakıyordu. Bir arkadaşımla biraz takıldık. Bu arada aklında olsun. Bundan sonra eve canımın istediği saatte geleceğim, dedim. Şaşkın bir şekilde kafasını kaldırdı. Belli ki bu Tuğba'dan hiç duymadığı tarzda bir cümleydi. Sen benimle nasıl konuşuyorsun, dedi. Yüzündeki allak bullak ifade tam istediğim gibiydi. Neyse, çok yorgunum. Duş alıp erkenden yatacağım, dedim. Kadının gözleri büyüdü. Tuğba, sen iyi misin? Ne duşu ne yatması? Yapacak bir sürü işin var. Önce çamaşırları makineye koy, sonra da yukarı çık, yatak odasını temizle, diye bağırdı. Cevap vermedim. Sadece gülümsedim ve arkamı dönüp salondan çıktım. Oturduğu yerden bağırmaya devam ediyordu. Bense zavallı kardeşimin bodrumdaki yatağını görmeye gidiyordum. Evin bodrumunda dayanılmaz bir rutubet kokusu vardı. Kokuya alışana kadar birkaç kez öğürdüm. Yatağın üstüne oturdum. Etrafı incelerken ağlamamak için kendimi tuttum. Zavallı kardeşim burada mı uyuyordu? Tek tesellim şu an bizim evde, muhtemelen de benim odamda olmasıydı. Annem her akşam yaptığı gibi odama gelmiştir ve kızının saçlarını okşayarak iş yerindeki dedikoduları anlatıyordur. Tuğba da ona öğrettiğim gibi arada kıkırdayarak dinliyordur.
Bunları düşünürken ayaklarıma hızlıca bir şey çarptı. Korkuyla bacaklarımı yukarı çektim. Biraz ileride çarpan şeyin ne olduğunu görünce dehşete kapıldım. Bir lağım faresinin bu kadar büyük olabileceğini hayatta tahmin edemezdim. Bunlar kardeşime zarar vermiyor muydu? İnsan burada nasıl uyuyabilir? Daha da önemlisi bir anne ile baba bebekken alıp büyüttüğü kızlarını böyle bir yerde nasıl yatırabilir? Hala aklım almıyordu. Bir süre sonra bodrumun kapısı açıldı. Merdivenlerden biri inmeye başladı. Gelen kişinin Tuğba'nın babası olduğunu gördüm. Beni görür görmez, "Tuğba, annene ne söyledin? Onu o kadar çok sinirlendirmişsin ki başına ağrı girmiş," dedi. Ayağa fırladım. Üstüne doğru yürüdüm. Karısı ne kadar baskın bir karakterse kocası da bir o kadar ezikti. Farkında mısın? Ondan annen diye bahsediyorsun. Sence o kadın gerçekten annem olsa böyle bir yerde yatmama izin verir miydi? Dedim. Kekeleyerek, ne var ki burada diyebildi. Kedi büyüklüğünde fareler var diye bağırdım. Ayrıca inerken kokudan burnunu tutuyordun. Bodrum burası, bodrum. Burası insanı hasta eder. Adam hiçbir şey söylemeden merdivenlere yöneldi. O sırada bodrumun kapısı açıldı. Bu kez gelen Tuğba'nın üvey annesiydi. Kocası, buna bir şey olmuş, senelerdir yattığı yere laf ediyor, dedi. Kadın bunun üzerine, o zaman aklı başına gelene kadar burada kalsın, diyerek kapıyı hızla çarptı. Ardından da bodrum kapısının kilitlendiğini duydum. Umrumda değildi. O kapıyı istediğim an açtırırdım. Telefonumu çıkardım. Odamı beğendin mi diye yazıp kardeşime gönderdim. Tuğba'dan gelen cevap beni şaşırttı. Petek seni almaya geliyoruz. Sana sürpriz yapacaktık ama mesajını görünce dayanamayıp söyledim. Beni almaya mı geliyorlardı? Ama neden? Ben burada çok eğleniyordum ve daha da eğlenmek istiyordum. Tuğba'ya bizimkiler senin ben olmadığımı anladılar mı diye yazınca hemen cevapladı. Annen çok zeki biri. Ben rolümü gerçekten çok iyi oynadım. Fakat o yine de şüphelenmiş. Parti için aldığın elbiseyi giymemi istedi. Giyip yanına gittim. Beni yürürken görünce sen Petek olamazsın. Bu elbisenin içinde çok rahatsın. Petek olsa hemen söylenmeye başlardı dedi. Ben de her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Yarım saat sonra bodrumun kapısı açıldı. Önde Tuğba, arkada annem ve tanımadığım bir kadın merdivenlerden indiler. Yanlarında bir sosyal hizmetler görevlisi getirmişler. Evlat edinilen bir çocuk okulu bıraktığında Sosyal Hizmetler Kurumu'na haber verilmesi gerekiyormuş. Ayrıca Tuğba'nın yattığı yer, ona yapılan muamele elbette evlat edinme kurallarına uygun değilmiş ve bu durumda çocuk o aileden geri alınıyormuş. Tuğba'nın üvey annesi benimle Tuğba'yı yan yana görünce bir süre boş boş baktı. Her şeyi anladığı anda da kendinden geçerek bayıldı. Üvey babasıysa hiçbir şey söylemeden bir köşede sus pus oturdu. Kadın ayıldığında Tuğba'yı onun yanına götürdüm. Kardeşime söylemek istediğim bir şey varsa şimdi söylemelisin dedim. Üvey annesine baktı. En büyük hatam senden korkmakmış ama artık korkmuyorum. Sana sadece acıyorum dedi.
Üvey annesi buna karşılık olarak özür dilerim, sizi ben ayırdım ve bu yaptığım da bir lanet olarak evimize geri döndü. Bunu hak ettim deyince hepimiz şoke olduk. Tuğba'nın üvey annesi itiraf edince birbirimizden nasıl ayrıldığımızı da öğrenmiş olduk. O ve kocası bizim ikiz olduğumuzu biliyorlarmış. Tek bir bebek istedikleri için sadece Tuğba'yı almışlar. Orada çalışan görevliyi rüşvet vererek susturmuşlar. Annemlerse sonraki günlerde gelmişler ve beni bir ikiz kardeşim olduğunu bilmeden evlat edinmişler. Peki sonrasında ne oldu? Az önce dediğim gibi Sosyal Hizmetler Kurumu Tuğba'yı o aileden aldı. Ertesi gün babam kuruma gitti ve Tuğba'yı evlat edinmek üzere başvurdu. İkiz olduğumuz için görevliler de böyle olmasını istiyorlardı. O akşam odamda Tuğba ile beraberdik. Ertesi gün annemle babamın yirmi beşinci yıl kutlama partisi vardı. İkizim partiye o gün aldığım elbiseyle katıldı. Ben de tabii tam istediğim gibi tişört ve pantolon giydim. Bu durumda gecenin en güzel kızı Tuğba oldu. Bu da beni çok sevindirdi. Çünkü artık hayattaki tek amacım kardeşimin yüzünün güldüğünü görmek. Bu arada Tuğba yeniden okula başladı. Ortak bir karar aldık. Üniversitede hukuk okuyup ileride ikiz avukatlar olarak çalışacağız. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala abone olursanız yeni videolar yüklendiği zaman ilk sizin haberiniz olur. Hoşça kalın.